Bizim evden sizin eve.
Ha, sağ ol çocuğum. Bu ne?
Ah, bütün aile kullanabileceğiniz, salonda hep beraber tadını çıkarabileceğiniz, hatta bu akşam yılbaşını kutlarken tadını çıkarabileceğiniz bir şey.
Hindi?
<laughs> Yok, aa, daha çok partici komşularınızdan partici bir hediye diyelim teyzeciğim. İyi seneler.
Ay bittik Şehmuz.
Ne oldu yahu?
Yan taraf bize bunu almış böyle. Biz onlara el kadar mum verecektik. Allah'tan vermedik.
E nedir aç bakalım.
Hayır. on ikiden önce paket açılmayacak.
Of be oğlum. Bu da çocuk gibi tutturdu.
Ha ne alakası var? Psikolojimizi korumaya çalışıyorum. Yılbaşı yılbaşı diye kendimizi tüketiyoruz şurada. Sonra ne oluyor?
Hiç.
on ikiyi bekle bekle, havai fişekler, bağırış çağırış. on ikiye girdin. Ee, dün geceki on ikiden ne farkı var?
Sadece daha süslü, daha yorgun, daha alkollü ve bir gün daha yaşlısın.
Bari hediyeler on ikiden sonrasına kalsın. Bir teselli, bir adrenalin olur.
Çok rasyonel.
Kesin kallavi bir şey Şehmuz. Ay rezil olacağız. Bacak kadar çocuklar ezdi bizi görüyorsun.
Gülistan, hediye aramayı bırak artık kızım. Başım döndü vallahi.
Anne o ne? Bana mı?
Yandakilerden bize.
Ne? Ay biz onlara sadece mum aldıydık ya. Ya biz zengin aileyiz. Bizim hediyemizle onları ezmemiz lazımdı. Ne ki bu?
Orçun açtırmıyor. Emir ailece tadını çıkaracağınız bir şey dedi.
Ağır, kutulu, mutfak aleti olabilir.
Eyvah! Beş paralık oluruz.
Meyve suyu sıkacağı.
Mısır patlatma makinesi.
O zaman biz Özgegillere aldığımız altın varaklı telsiz telefonu verelim bunlara. Ha? Altta kalmayalım.
Emir salonda kullanacağınız dedi.
O vakit mutfak aleti değil.
Kristal vazo falan mı acaba? O vakit işi büyütelim. Sacide ablalara aldığımız şerbet takımını verelim. Ha? Böcek gibi ezelim bunları.
Bu gece eğlenirken kullanacağınız falan dedi. Partici komşudan partici hediye dedi.
Partici.
Yılbaşı gecesi. Müzik.
Müzik seti.
M P üç çalar.
Kesin. Hem de bayağı sağlam bir M P üç çalar. Pahalı, partici, günün anlam ve önemine uygun.
Hem çok para vermişler hem de bu gecemizi şenlendirecek bir şey almışlar. Ya kahretsin, bunu bizi neden yapıyorlar ya?
Bunun üzerine nasıl çıkacağız Gülistan?
Ay.
Bunun üstüne ancak tek bir şey çıkabilir.
Dansöz.
Tombala.
Orçun.
Karaoke seti.
Ay Allah'ım ya. Babacığım ben şu yanındakilere hediyesini verip geliyorum. Siz de hazırlanın lütfen. Misafirler gelemiyor. Biz onların yanına tavernaya gidiyoruz.
Sacide ablamgiller uzun bir masa yapıp hepimize yer ayırtmış sağ olsunlar. Hadi Kocabaş ailesi sayemde şampanyanın su gibi akacağı bu gecede resmi olarak sosyeteye giriyorsunuz. Şu kız çocuğu da ayağına insana yakışır bir pabuç alıp giysin çıkalım.
Ay o kadar da yemek yaptıydım. Ay neyse artık.
İyi seneler. <laughs> Biz size e, e, yeni yıl hediyesi olarak karaoke seti aldık da.
Harikasınız.
<laughs> Ne demek, estağfurullah. Biz hiçbir zaman bir şey...
Karaoke yapmak isteyenler. İçip sabaha kadar durmak istiyorum. Caddelerde dolanıp ağlamak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağıtmak istiyorum. Demek Emir yakar seyrine bakarsınız gibisinden dedi.
Müzik yok galiba. Kenan'a gidelim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.